Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. 2022 yılı için Adalet Bakanlığı'na birçok branşta personel alımı gerçekleştirilmektedir. Bizler de elimizden geldiğince listeleri oluşturuyoruz. Geçmiş yıllarda kaç puanla atamalar yapıldı, nelere dikkat etmeliyiz, bu konular hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. İKM'den ayrı olarak katipliğe başvuru yapacaksanız arkadaşlar, mübaşirliğe başvuru yapacaksanız bu konularla ilgili videolar kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakacağım. Mutlaka tercih sürecinde ilgili videoları izleyerek fikir sahibi olun, değerlendirmelerinizi yapın ve o yönde başvurularınızı gerçekleştirin. Bizler bu videomuzda İKM alanındaki alımları konuşacağız. Tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? 2021 yılında gerçekleştirilen İKM alımlarında taban puanımız nedir? Bu konulardan bahsedeceğiz. Umuyorum ki sizler için faydalı bir video olacaktır. 2021 yılı içerisinde gerçekleştirilen İKM alımlarındaki taban puanlarımızı erkek ve kadın olarak ele alalım arkadaşlar. Afyon Bolvadin'e 76 taban puanımızı oluşturmaktadır. Adana 78, Ağrı 82, Aksaray 78, Antalya 78, Artvin 75, Bolu 77, Edirne 73, Erzincan 77, Erzurum 78, İstanbul Bakırköy 77, İstanbul Anadolu 83, İzmir 81, Kayseri 83, Kırşehir 77, Kırıkkale 84, Konya Ereğli 77, Konya Akşehir 79, Manisa 76, Muğla Bodrum 74, Nevşehir 75, Sakarya 76, Şırnak 84 ve Tekirdağ 74 puanla kapatmıştır arkadaşlar. 2021 yılında toplam 4918 personel alımı gerçekleştirilmişti. Bu sene ise 5016 alım yapılmaktadır. Şu noktaya da dikkat etmenizi sizlerden rica edeceğim. Mutlaka İKM alanına başvuru yapıyorsanız arkadaşlar sağlık yönetmeliğini okuyun. Çünkü boy ve kilodan elenenler oluyor. Bazı hastalıklara sahip olmamanız gerekiyor. Bu hastalığa sahip olup başvuru yapan arkadaşlarımız oluyor. Bu durumda bazı olumsuzlukları peş peşe getirmektedir. Lütfen İKM alanında başvuru yapacaksanız kadın ya da erkek fark etmeksizin boy ve kilonuzu ölçtürün. Daha sonra sağlık şartlarını okuyun. Eğer şartları taşımıyorsanız arkadaşlar başvurularınızı gerçekleştirmeyin. Şartları tam anlamıyla sağlıyorsanız başvurularınızı yapabilirsiniz. Kadınlarda taban puanlarımız çok yüksek kapatıyor arkadaşlar. Çünkü kontenjan sayımız kısıtlı. Başvuru yapan arkadaşlarımızın puanları yüksek olduğu için erkeklerle kıyaslayamayız bile. Sakarya, Muğla 84, Afyon 86, Bolu 84, Adana 85, Ağrı 86, Aksaray 83, Antalya 85, Artvin 88, Edirne 81, Erzincan, Erzurum 84, İstanbul Bakırköy 81, Kırşehir 86, Konya 84, Manisa Mersin 85, Sakarya 84 ve Şırnak 85 olarak karşımıza çıkmaktadır. Erkek alımlarına baktığımız zaman 72-75 bandında da puanlarımızın düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu tabi bir ihtimaldir, olabilir, olmayabilir. Sizler araştırmalarınızı detaylı bir şekilde gerçekleştirin. Başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın puanları ne düzeyde, mutlaka bunları araştırın arkadaşlar. Şimdi nereye kaç alım yapılacak, belirli bir puan aralığına sahipsem nereleri yazmam gerekiyor, bu konu hakkında bilgi verelim. Bir öngörümüz oluşsun. Adana'ya toplamda 84 alım gerçekleştirilecek arkadaşlar. Uygulamalı ve sözlü sınava ise 1452 kişi çağrılacaktır. Adana'ya kadın alanında bir alım gerçekleştirilmemektedir. Ağrı'ya toplamda 40 alım gerçekleştirilecek. Sözlü sınava 120 kişi çağrılacaktır. Ağrı Doğu Beyazıt'a toplamda 40 atama gerçekleştirilecektir. Sözlü sınava ise 120 arkadaşımız çağrılacak. Patnos'a ise 70 alım gerçekleştirilecek. Sözlü sınava 210 kişi katılacak. Kadınlarda alımımız var arkadaşlar. Patnos'a 10 kişi alınacaktır. Toplamda 30 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Bu noktada kadın arkadaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. 80 üzerinde bir puana sahipseniz arkadaşlar kritik noktadasınız. Yığılmaların olduğu yerdesiniz. Bunun bilincinde olun. Aksaray'a 6 kişi alınacak. Sözlü sınava 18 kişi çağrılacak. Ankara'ya toplamda 4 alım gerçekleştirilecek. Sözlü sınava 12 kişi çağrılacak. Antalya'ya 182 alım yapılacak. Toplamda 546 kişi sözlü mülakata çağrılacak. Elmalı'ya 14 kişi alınacak. 42 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Alanya'ya 12 kişi alınacak ve 36 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Kadın adaylardan ise 4 alım gerçekleştirilecek. 12 arkadaşımız sözlü sınava çağrılacaktır. Puan oldukça yüksek kapatacak. 85 bandını geçebilir arkadaşlar buradaki alımda. Ardahan'a kadın alımı yapılmamaktadır. 17 erkek arkadaşımız atanacaktır. Toplamda 51 kişi sözlü sınava çağrılacak. Balıkesir Burhaniye'ye erkek alanında bir alım yapılmamaktadır. Kadın arkadaşlarımızdan 12 kişi atanacaktır. 36 kişi sözlü mülakata çağrılacak. Bandırma'ya 70 ikame alım yapılacaktır. 210 arkadaşımız sözlü sınava çağrılacak. Bayanlarda ise 5 alım yapılacaktır. 15 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Yüksek bir ihtimalle 84 üzerinde kapatacaktır arkadaşlar bu alan. Bazen de şöyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman erkek alımlarında örnek verecek olursak Bilecik'e 9 alım yapılacak. 27 kişi sözlü sınava çağrılacak. Puanın yüksek kapatacağı yerlerden biri olabilir. Burdur'a baktığımız zaman toplamda 337 arkadaşımız, erkek arkadaşımız atanacak ve 1011 arkadaşımız sözlü sınava çağrılacaktır. Kadın adaylara baktığımız zaman 10 kişi atanacak, 30 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Bazen şöyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu durumu da göz önünde bulundurmanızı sizlere öneriyorum. Bazı alanlarda yığılmalarla karşılaşabiliriz. Buradan örnek verecek olursak 1011 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Burada puanımız biraz daha düşecek. Puanım 75-80 bandındaysa bu alanı tercih edebilirim arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman Bilecik'e 27 kişi mülakata çağrılacak. Burdur'da ise 1011 kişi mülakata çağrılacak. İlgili puan aralığında şansım burada mı daha yüksektir yoksa Burdur'da mı daha fazladır? Elbette ki Burdur'da şansım daha fazla olacaktır. Bu şekilde değerlendirmeler yaparak tercihlerinizi oluşturun. Çünkü tercih yaparken sadece bir alana başvuru yapabiliyorsunuz. Bu noktada almış olduğunuz puan belirleyici olacaktır. Bilinçli olarak ilk başta 2021 yılında kaç puanla atamaların yapıldığını sizlerle paylaştım. Çünkü bu durum sizler için bir öngörü olacaktır. Ayrıca Facebook olsun, Telegram grupları olsun mutlaka bu gruplara katılın arkadaşlar. Çünkü ilgili gruplarda bilgi verici paylaşımlar yapılmakta, durum Değerlendirilmesi yapılmakta. Bu grupları takip ederek bakış açınızı geliştirebilirsiniz. Tercih edeceğiniz yer hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bursa'ya kadın arkadaşlarımız arasından 10 alım yapılacaktır. 30 kişi sözlü mülakata çağrılacaktır. Diyarbakır'a toplamda 80 alım gerçekleştirilecek. 240 kişi mülakata çağrılacaktır. Kadın alanında bir atamamız mevcut değildir. Düzce'ye 7 kişi alınacak. 21 kişi mülakata çağrılacak. Bu alanda da puanımız yüksek kapatacaktır. Edirne'ye 10 kişi alınacak. 30 kişi mülakata çağrılacak. Erzincan'a erkek arkadaşlarımız arasından 15 alım yapılacaktır. 45 kişi sözlü mülakata çağrılacak. Kadın arkadaşlarımız arasından Erzincan 198 personel alımı yapılacak ve 594 arkadaşım sınava çağrılacaktır. Diyelim ki ben 75 bandındayım. Burayı düşünebilirim arkadaşlar. Çünkü diğer alanlarda baktığınız zaman alım sayıları oldukça düşük. Bu nedenle KPSS puanları yüksek kapatacaktır. Erzurum'a toplamda 5 kişi alınacak. 15 kişi mülakata çağrılacaktır. Hatay'a 15 kişi alınacak. 45 kişi mülakat görecek arkadaşlar. Isparta'ya 5 alım var. 15 kişi çağrılacak. İstanbul Bakırköy'e erkek arkadaşlarımız arasında 484 alım yapılacak. 1032 arkadaşımız sınava çağrılacaktır. Bayan arkadaşlarımız arasından alım oldukça düşük. 10 kişi alınacak. 30 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Yüksek bir ihtimalle burası 85 üzeri kapatacaktır arkadaşlar. Çünkü talebin fazla olduğu bir yer. Erkek arkadaşlarımızda da puan 80'in altına rahatlıkla düşecektir diye düşünüyorum. İstanbul Anadolu'ya 162 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecek. 486 kişi sınava çağrılacak. İzmir'e 331 alım yapılacak. 993 kişi sınava çağrılacaktır. Kadın arkadaşlarımız arasından 10 alım yapılacak. 30 kişi sözlü mülakata çağrılacaktır. Yüksek kapatacak yerlerden bir tanesidir. Kayseri'ye toplamda erkek arkadaşlarımız arasından 25, kadın arkadaşlarımız arasından 10 alım yapılacak. Kırşehir'e baktığımız zaman 107 alım gerçekleştirilecek. 321 arkadaşımız sınava tabi tutulacaktır. Kocaeli'ye erkeklerde 20 alım yapılacak. Bayan arkadaşlarımız arasından 7 alım gerçekleştirilecek. Mersin'in Tarsus ilçesine toplamda 72 alım yapılacaktır. 216 arkadaş sınav görecek. Bayanlarda ise 6 alım yapılacaktır. 18 kişi sözlü sınava çağrılacaktır. Kadınlar için zaten birçok noktada puanımızın yüksek kapatacağını rahatlıkla ifade edebiliriz arkadaşlar. Muğla'ya 8 alım yapılacak. 24 arkadaşımız sınav görecektir. Fethiye ve Rize'ye 8 alım gerçekleştirilecek. 24 arkadaşımız mülakat görecek. Sakarya'ya baktığımız zaman toplamda erkeklerde 116 alım, kadınlarda ise 5 kişi atanacaktır. Samsun'da erkek arkadaşlarımız arasından 248 kişi, kadın arkadaşlarımız arasından 9 alım gerçekleştirilecektir. İlçelere de alımlar mevcut arkadaşlar. Şırnak'a erkek arkadaşlarımız arasından 55 alım gerçekleştirilecek. 165 kişi sınav görecek. Şırnak'ta 5 kadın arkadaşımızın ataması yapılacak. 15 kişi sözlü sınav görecektir arkadaşlar. Çorlu'ya 687 alım yapılacaktır ve sözlü sınava 2061 kişi çağrılacak arkadaşlar. Bu sayı bizler için oldukça iyi. Diyelim ki puan aralığım 70-75 bandında tercih edebileceğim noktalardan ilk olarak karşıma çıkması gerekir. Çünkü şansım burada daha fazla olacaktır. Kadın adaylarda ise 23 alım yapılacak. 69 arkadaşım sınava çağrılacaktır. Tekirdağ'da güzel bir alım yapılıyor arkadaşlar. 297 arkadaşımız atanacak. Erkeklerde 297, kadınlarda 11 alım yapılacaktır. Trabzon'a 15 alım gerçekleştirilecek. 45 kişi sınav görecektir.
Ve son olarak Erciş'e 113 alım yapılacak. Kadınlarda 7 alımımız mevcut. Van'a 126 alım yapılacak. Yozgat'ın ilçelerine alımlarımız gerçekleştirilecek ve son olarak Zonguldak'a 15 atama gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Bizler bu noktada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Başta belirtmiş olduğum gibi puan aralığınız oldukça önemli. Almış olduğunuz puanı değerlendirebilmeniz için İKM alanında detaylı bir araştırma yapmanızı sizlere öneriyorum. Acele edip e-devlet sistemi üzerinden erkenden başvurunuzu yapmayın. Çünkü tek bir yeri tercih edebileceksiniz ve atamanızı etkileyecek. Puan aralığınıza dikkat edin. Nereye yazacağınıza, yazacağınız yeri kimlerin tercih edeceğini araştırın arkadaşlar. Öncelerde online başvuru yoktu. Bireysel başvuru yapıldığı için, kuruma gidip başvuru yaptığımız için öngörüde bulunmamız daha kolay oluyordu. Fakat online olarak başvuru yaptığımız zaman öngörü maalesef burada işlememektedir arkadaşlar. İnce nüanslar var. O nüansları yakalarsanız almış olduğunuz puanları değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Fakat kadın adaylarımızı ayrı kefeye koyuyorum. Çünkü kadın adaylarımızda puanımız 80'in altına düşmeyecektir. Çünkü sizler de görüyorsunuz bazı noktalarda 7 alım, bazı noktalarda 10 alım yapılmakta. Bu durum yüksek kapatacağına işaret etmektedir. Fakat erkek arkadaşlarımızda bu durum farklılaşmaktadır. Bu alımda 72'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Umuyorum ki ifade ettiğimiz gibi olur. Sizler almış olduğunuz puanlarla sözlü sınava kalırsınız. Daha sonra mülakat sürecini birlikte atlatırız ve atandığınızın haberini alırız. Videomuz için söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Sadece İKM alımıyla kalmayın. Diğer alımlarda da çalışmalarınız varsa mutlaka başvurunuzu yapın. Zabıt katipliği oldukça düşük kapatıyor arkadaşlar. 90 kelime sayısıyla atanan arkadaşlarımız var. En düşük, en yüksek puanla nerelere atama yapıldı? Bunun videosu kanalımızda mevcut. Şu anda başlasanız bile yetişebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü önümüzde 2-2,5 aylık gibi bir süreç var. Bu zaman aralığını çok kısa yapamam diye kesinlikle düşünmeyin. Kısa sürelerde başarıya ulaşan arkadaşlarımızın sayısı oldukça fazla. Bizler de bu süreçte değerlendirmelerimizi yapacağız. Elimizden geldiğince sormuş olduğunuz soruları yanıtlayacağız. Destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuz var. Grubumuza da katılarak paylaşımlarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Çünkü üst üste videolar atıyoruz ve YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Diyerek videomu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.